1886 yılının Mayıs ayında Atlanta'da küçük bir eczanenin arka odasında alışılmadık bir deney gerçekleşiyordu. Deneyin sahibi, iç savaş gazisi ve eczacı Doktor John Pemberton'dı. Savaşta aldığı ağır yaralar onu morfin bağımlısı yapmıştı. Çaresini ararken bir yandan da baş ağrılarına, yorgunluğa ve sindirim sorunlarına çare olacak yeni bir şurup formülü üzerinde çalışıyordu. İşte bu arayış tarihin en ikonik içeceklerinden birine hayat verdi. Formülün iki dikkat çekici bileşeni vardı. Kokainin ham maddesi koka yaprağı özü ve yüksek oranda kafein içeren kola fındığı. Tat için karamelize şeker, gizem için birkaç bitki özü eklendi. İsim bu iki maddeden türedi. Ancak markaya Coca-Cola adını veren Pemberton değil, muhasebecisi Frank Robinson'dı. Robinson yalnızca ismi değil, bugün hala kullanılan kıvrımlı logoyu da tasarladı. İlk gün sadece 9 bardak satıldı. Ama bu 9 bardak ileride milyarlarca insana ulaşacak küresel bir imparatorluğun başlangıcıydı. Ne yazık ki Pemberton ömründe bu yükselişi göremedi. 1888'de hayatını kaybettiğinde hisseler hırslı iş adamı Asa Candler'ın eline geçti. Candler, Coca-Cola'yı bir ilaç olmaktan çıkarıp ferahlatıcı bir içecek olarak yeniden konumlandırdı. Onun agresif pazarlama stratejileri sayesinde Coca-Cola kısa sürede Amerika'nın dört bir yanında tanınan bir marka oldu. Amerika'nın başka bir köşesinde, Kuzey Carolina'da benzer bir hikaye yazılıyordu. 1893'te eczacı Caleb Bradham kendi içeceğini geliştirdi. 5 yıl sonra bu karışım Pepsi Cola adını aldı. İsmini sindirime yardımcı pepsin enziminden alıyordu. Bradham'ın hayali Coca-Cola gibi dev bir marka yaratmaktı. 1900'lerin başında Pepsi küçük ama sadık bir müşteri kitlesi kazandı. Ancak kader çarkı acımasız döndü. Birinci Dünya Savaşı sırasında şeker fiyatlarının ani yükselişi markayı ağır bir krize sürükledi. 1923'te Pepsi iflas etti. Yatırımcılar markayı yeniden ayağa kaldırsa da bu kez büyük buhran yılları darbe vurdu. Şirket ikinci kez çöküşün eşiğine geldi. 1930'lara gelindiğinde Coca-Cola neredeyse ulusal bir simge olmuştu. Pepsi ise ayakta kalma mücadelesi veren küçük bir marka görüntüsü çiziyordu. Ama tarih iki markayı aynı arenada buluşturacak, rekabetleri yalnızca market raflarında değil, küresel siyasetin sahnesinde de yaşanacaktı. İkinci Dünya Savaşı başladığında Coca-Cola artık sadece bir içecek değil, Amerikan yaşam tarzının bir sembolüydü. 1941'de Amerika savaşa girdiğinde şirketin CEO'su Robert Woodruff tarihe geçecek bir karar aldı. Amerikan üniforması giyen her asker dünyanın neresinde olursa olsun 5 sente Coca-Cola içecek.
Bu söz yalnızca ticari bir vaat değildi. Cephede canını ortaya koyan bir askerin eline uzatılan buz gibi bir kola, ana vatandan gelen bir parça, bir moral kaynağıydı. Coca-Cola savaş boyunca 64 ülkede şişeleme tesisleri kurdu. Marka, Amerikan ordusuyla birlikte tüm dünyaya yayıldı. Peki, Pepsi ne yapıyordu? Asıl kırılma 1959'da yaşandı. Soğuk Savaş'ın en gergin günlerinde Moskova'daki Amerikan Ulusal Sergisi'nde Pepsi CEO'su Donald Kendall, Sovyet lideri Nikita Khrushchev'e kameraların önünde Pepsi ikram etti. Kapitalizmin simgesi bir Amerikan içeceği, demir perdenin ardındaki en güçlü adamın elindeydi. Bu sahne, Pepsi'yi Sovyetler Birliği'nde satılan ilk Amerikan markası yaptı. Coca-Cola batıda özgürlüğün bayrağını taşırken, Pepsi doğuda yeni bir cephe açıyordu. Artık bu yalnızca bir içecek savaşı değil, diplomatik bir gösteriydi. 1970'ler televizyonun altın çağıydı. Reklamlar evlerin baş köşesine yerleşti. Coca-Cola gelenek ve aileyi, Pepsi ise gençlik ve cesareti satıyordu. 1975'te Pepsi tarihe geçen Pepsi Challenge kampanyasını başlattı. Sokakta yapılan kör tadım testlerinde çoğu kişi Pepsi'yi tercih ediyordu. Pepsi, genç kuşağın enerjisini arkasına aldı. Coca-Cola ise klasik, güvenilir kimliğini korumayı seçti. Ama Pepsi'nin yükselişi şirketi rahatsız etti. 1985'te Coca-Cola radikal bir hamle yaptı. New Coke. Daha tatlı formül Pepsi'ye karşı çıkış olarak tasarlandı. Ancak sonuç tam bir felaket oldu. Sadık müşteriler öfkeyle tepki gösterdi. Protestolar düzenlendi. New Coke sadece 79 gün yaşayabildi. Sonra orijinal formül geri geldi. Coca-Cola Klasik. 1980'lerden itibaren savaş artık yalnızca reklamlarda değildi. Büyük yatırım fonları Coca-Cola ve Pepsi hisselerini toplamaya başladı. Vanguard, Fidelity, BlackRock gibi devler iki şirkette de stratejik paylara sahip oldu. Bu rekabeti farklı bir boyuta taşıdı. Tüketici tarafında Coca-Cola mı Pepsi mi tartışması alevlenirken, perde arkasında her iki markanın büyümesi aynı yatırımcıların kasasını dolduruyordu. Artık mesele yalnızca tat farkı değil, küresel sermayenin kontrol oyunu. 2000'lerle birlikte Coca-Cola ve Pepsi, 200'den fazla ülkede faaliyet gösteren iki dev imparatorluk haline geldi.
Ama dikkatle bakıldığında rekabet her yerde aynı yoğunlukta değildi. Hindistan'da Coca-Cola kuzeyde, Pepsi büyük şehirlerde öne çıktı. Çin'de Coca-Cola büyük şehirlerde, Pepsi ikinci kademe kentlerde güçlendi. Afrika'da Coca-Cola neredeyse mutlak hakimiyet kurarken Pepsi yalnızca birkaç ülkede etkiliydi. Resmi bir anlaşma olmasa da tablo açıktı. İki dev dünyayı fiilen bölüşüyordu. Tüketici algısında rekabet sürerken perde arkasında dengeli bir pazar paylaşımı vardı. Coca-Cola duygulara oynadı. Aile, bayram, mutluluk. Pepsi, gençliği ve pop kültürünü sahiplendi. Michael Jackson'dan Beyoncé'ye, futbol yıldızlarına kadar birçok ikon Pepsi'nin yüzü oldu. Bu strateji tüketiciyi ikiye böldü. Sadakat arttıkça satışlar da yükseldi. Rekabet aslında her iki markanın da işine yarıyordu. 2000'lerde rekabet gazlı içeceklerin dışına taştı. Coca-Cola Zero serisi ve Costa Coffee yatırımıyla yeni alanlara girdi. Pepsi, Rockstar Enerji ve Tropicana ile enerji ve sağlıklı içecek kategorilerine yöneldi. Finansal tarafta tablo daha da çarpıcıydı. 2023 itibarıyla Coca-Cola ve Pepsi'nin en büyük 3 hissedarı aynıydı. Vanguard, BlackRock ve State Street. Görünürde rekabet devam ediyor ama kazanan taraf aslında hep aynı. Küresel finansın devleri. 2000'lerde rekabet gazlı içeceklerin dışına taştı. Coca-Cola, Zero serisi ve Costa Coffee yatırımıyla yeni alanlara girdi. Pepsi, Rockstar Enerji ve Tropicana ile enerji ve sağlıklı içecek kategorilerine yöneldi. Finansal tarafta tablo daha da çarpıcıydı. 2023 itibarıyla Coca-Cola ve Pepsi'nin en büyük 3 hissedarı aynıydı. Vanguard, BlackRock ve State Street. Görünürde rekabet devam ediyor ama kazanan taraf aslında hep aynı. Küresel finansın devleri. Street. Bu dev yatırım fonları dünyanın en büyük şirketlerinde benzer şekilde paylara sahip. Yani görünürdeki rekabet sürse de kazanan taraf aslında hep aynı, küresel finansın devleri. Tabii ki her ne olursa olsun tüketici tarafında algı hep aynı kalacak. Coca-Cola mı, Pepsi mi? İşte bu soru sorulmaya devam edecek. Oysa perde arkasında belki de her yudum aynı yatırımcıların kasasına akmaya devam ediyor. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoların devamı, kanalın ilerlemesi için bu videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
1886 yılının Mayıs ayında Atlanta'da küçük bir eczanenin arka odasında alışılmadık bir deney gerçekleşiyordu. Deneyin sahibi, iç savaş gazisi ve eczacı Doktor John Pemberton'dı. Savaşta aldığı ağır yaralar onu morfin bağımlısı yapmıştı. Çaresini ararken bir yandan da baş ağrılarına, yorgunluğa ve sindirim sorunlarına çare olacak yeni bir şurup formülü üzerinde çalışıyordu. İşte bu arayış tarihin en ikonik içeceklerinden birine hayat verdi. Formülün iki dikkat çekici bileşeni vardı. Kokainin ham maddesi koka yaprağı özü ve yüksek oranda kafein içeren kola fındığı. Tat için karamelize şeker, gizem için birkaç bitki özü eklendi. İsim bu iki maddeden türedi. Ancak markaya Coca-Cola adını veren Pemberton değil, muhasebecisi Frank Robinson'dı. Robinson yalnızca ismi değil, bugün hala kullanılan kıvrımlı logoyu da tasarladı. İlk gün sadece 9 bardak satıldı. Ama bu 9 bardak ileride milyarlarca insana ulaşacak küresel bir imparatorluğun başlangıcıydı. Ne yazık ki Pemberton ömründe bu yükselişi göremedi. 1888'de hayatını kaybettiğinde hisseler hırslı iş adamı Asa Candler'ın eline geçti. Candler, Coca-Cola'yı bir ilaç olmaktan çıkarıp ferahlatıcı bir içecek olarak yeniden konumlandırdı. Onun agresif pazarlama stratejileri sayesinde Coca-Cola kısa sürede Amerika'nın dört bir yanında tanınan bir marka oldu. Amerika'nın başka bir köşesinde, Kuzey Carolina'da benzer bir hikaye yazılıyordu. 1893'te eczacı Caleb Bradham kendi içeceğini geliştirdi. 5 yıl sonra bu karışım Pepsi Cola adını aldı. İsmini sindirime yardımcı pepsin enziminden alıyordu. Bradham'ın hayali Coca-Cola gibi dev bir marka yaratmaktı. 1900'lerin başında Pepsi küçük ama sadık bir müşteri kitlesi kazandı. Ancak kader çarkı acımasız döndü. Birinci Dünya Savaşı sırasında şeker fiyatlarının ani yükselişi markayı ağır bir krize sürükledi. 1923'te Pepsi iflas etti. Yatırımcılar markayı yeniden ayağa kaldırsa da bu kez büyük buhran yılları darbe vurdu. Şirket ikinci kez çöküşün eşiğine geldi. 1930'lara gelindiğinde Coca-Cola neredeyse ulusal bir simge olmuştu. Pepsi ise ayakta kalma mücadelesi veren küçük bir marka görüntüsü çiziyordu. Ama tarih iki markayı aynı arenada buluşturacak, rekabetleri yalnızca market raflarında değil, küresel siyasetin sahnesinde de yaşanacaktı. İkinci Dünya Savaşı başladığında Coca-Cola artık sadece bir içecek değil, Amerikan yaşam tarzının bir sembolüydü. 1941'de Amerika savaşa girdiğinde şirketin CEO'su Robert Woodruff tarihe geçecek bir karar aldı. Amerikan üniforması giyen her asker dünyanın neresinde olursa olsun 5 sente Coca-Cola içecek.
Bu söz yalnızca ticari bir vaat değildi. Cephede canını ortaya koyan bir askerin eline uzatılan buz gibi bir kola, ana vatandan gelen bir parça, bir moral kaynağıydı. Coca-Cola savaş boyunca 64 ülkede şişeleme tesisleri kurdu. Marka, Amerikan ordusuyla birlikte tüm dünyaya yayıldı. Peki Pepsi ne yapıyordu? Asıl kırılma 1959'da yaşandı. Soğuk Savaş'ın en gergin günlerinde Moskova'daki Amerikan Ulusal Sergisi'nde Pepsi CEO'su Donald Kendall, Sovyet lideri Nikita Khrushchev'e kameraların önünde Pepsi ikram etti. Kapitalizmin simgesi bir Amerikan içeceği, demir perdenin ardındaki en güçlü adamın elindeydi. Bu sahne, Pepsi'yi Sovyetler Birliği'nde satılan ilk Amerikan markası yaptı. Coca-Cola batıda özgürlüğün bayrağını taşırken, Pepsi doğuda yeni bir cephe açıyordu. Artık bu yalnızca bir içecek savaşı değil, diplomatik bir gösteriydi. 1970'ler televizyonun altın çağıydı. Reklamlar evlerin baş köşesine yerleşti. Coca-Cola gelenek ve aileyi, Pepsi ise gençlik ve cesareti satıyordu. 1975'te Pepsi tarihe geçen Pepsi Challenge kampanyasını başlattı. Sokakta yapılan kör tadım testlerinde çoğu kişi Pepsi'yi tercih ediyordu. Pepsi, genç kuşağın enerjisini arkasına aldı. Coca-Cola ise klasik, güvenilir kimliğini korumayı seçti. Ama Pepsi'nin yükselişi şirketi rahatsız etti. 1985'te Coca-Cola radikal bir hamle yaptı. New Coke. Daha tatlı formül Pepsi'ye karşı çıkış olarak tasarlandı. Ancak sonuç tam bir felaket oldu. Sadık müşteriler öfkeyle tepki gösterdi. Protestolar düzenlendi. New Coke sadece 79 gün yaşayabildi. Sonra orijinal formül geri geldi. Coca-Cola Klasik. 1980'lerden itibaren savaş artık yalnızca reklamlarda değildi. Büyük yatırım fonları Coca-Cola ve Pepsi hisselerini toplamaya başladı. Vanguard, Fidelity, BlackRock gibi devler iki şirkette de stratejik paylara sahip oldu. Bu rekabeti farklı bir boyuta taşıdı. Tüketici tarafında Coca-Cola mı Pepsi mi tartışması alevlenirken, perde arkasında her iki markanın büyümesi aynı yatırımcıların kasasını dolduruyordu. Artık mesele yalnızca tat farkı değil, küresel sermayenin kontrol oyunu. 2000'lerle birlikte Coca-Cola ve Pepsi, 200'den fazla ülkede faaliyet gösteren iki dev imparatorluk haline geldi.
Ama dikkatle bakıldığında rekabet her yerde aynı yoğunlukta değildi. Hindistan'da Coca-Cola kuzeyde, Pepsi büyük şehirlerde öne çıktı. Çin'de Coca-Cola büyük şehirlerde, Pepsi ikinci kademe kentlerde güçlendi. Afrika'da Coca-Cola neredeyse mutlak hakimiyet kurarken Pepsi yalnızca birkaç ülkede etkiliydi. Resmi bir anlaşma olmasa da tablo açıktı. İki dev dünyayı fiilen bölüşüyordu. Tüketici algısında rekabet sürerken perde arkasında dengeli bir pazar paylaşımı vardı. Coca-Cola duygulara oynadı. Aile, bayram, mutluluk. Pepsi, gençliği ve pop kültürünü sahiplendi. Michael Jackson'dan Beyoncé'ye, futbol yıldızlarına kadar birçok ikon Pepsi'nin yüzü oldu. Bu strateji tüketiciyi ikiye böldü. Sadakat arttıkça satışlar da yükseldi. Rekabet aslında her iki markanın da işine yarıyordu. 2000'lerde rekabet gazlı içeceklerin dışına taştı. Coca-Cola Zero serisi ve Costa Coffee yatırımıyla yeni alanlara girdi. Pepsi, Rockstar Enerji ve Tropicana ile enerji ve sağlıklı içecek kategorilerine yöneldi. Finansal tarafta tablo daha da çarpıcıydı. 2023 itibarıyla Coca-Cola ve Pepsi'nin en büyük 3 hissedarı aynıydı. Vanguard, BlackRock ve State Street. Görünürde rekabet devam ediyor ama kazanan taraf aslında hep aynı. Küresel finansın devleri. 2000'lerde rekabet gazlı içeceklerin dışına taştı. Coca-Cola, Zero serisi ve Costa Coffee yatırımıyla yeni alanlara girdi. Pepsi, Rockstar Enerji ve Tropicana ile enerji ve sağlıklı içecek kategorilerine yöneldi. Finansal tarafta tablo daha da çarpıcıydı. 2023 itibarıyla Coca-Cola ve Pepsi'nin en büyük 3 hissedarı aynıydı. Vanguard, BlackRock ve State Street. Görünürde rekabet devam ediyor ama kazanan taraf aslında hep aynı. Küresel finansın devleri. Street. Bu dev yatırım fonları dünyanın en büyük şirketlerinde benzer şekilde paylara sahip. Yani görünürdeki rekabet sürse de kazanan taraf aslında hep aynı, küresel finansın devleri. Tabii ki her ne olursa olsun tüketici tarafında algı hep aynı kalacak. Coca-Cola mı, Pepsi mi? İşte bu soru sorulmaya devam edecek. Oysa perde arkasında belki de her yudum aynı yatırımcıların kasasına akmaya devam ediyor. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoların devamı, kanalın ilerlemesi için bu videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.